Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biz bugün ee, ne yapıyoruz? Ben bugün çalışmadım. Bugün saat yarın işte yarın gece saat üçte e, yola çıkacağım. Aksaray'a gideceğim. Evet, Kamber kalacak burada. Benim bir, bir ay, bir buçuk ay inşallah işim var. Onu halledip e, geri geleceğim. Bundan dolayı e, bugün işte arabayı servise ver dedim. Onu alacağım. Sabah ezanında çıkacağım arkadaşlar. Kısmet olursa yarın inşallah e, köyde olacağım. Allah kaza bela vermezse. Ondan dolayı da bugün videoma başlayayım dedim. Öyle işte arkadaşlar. Bugün Kamber çalışıyor. Biraz sonra gelincikte Neva'ya elbise almaya gideceğiz. Neva'ya elbise beğenmişmiş geçen gün. İlla babam babam alalım dedi. İşten gelsin. A V M'ye gidelim. Neva'ya elbise alacağız. Şurasında benim dayım bir tane mi ne diye öyle bir şey yazıyormuş herhalde. Öyle bir elbise varmış. Neyse bilmiyorum da. Ondan alacağım baba. Ben de tamamdık. Biraz sonra gelincikte gideceğiz. Evet arkadaşlar, videomuzun başlangıcını yapalım diye böyle bir şey yaptım. Bugün hazırlığımı yapacağım. Dediğim gibi sabah ezanında çıkacağım. Evet arkadaşlar, Kamber'i aldım. Şu anda eve doğru gidiyor. Arabayı da yaptırdık. Çok şükür. Kamber de bugün çalışmış ama bugün beni göremeyince vakit geçmedi diyor. Halbuki benlik ne alakasıysa.
Vallahi.
He?
Geçmedi vallahi. Yine uğruyordum ya bana.
Niye? Yanıma vururdun da olsun yani. Gayrı alışacağım ben sizde. Gayrı bir ay, bir buçuk ay. Artık yanında yok. Ben geldim ondan sonra git. Geldiğim gün biletini alım. Çek koy git ondan sonra koy. Evet arkadaşlar, biz de eve gidelim. Kamber üstünü başını bir denizsin. Banyosunu banyosunu yapsın. Ondan sonra Enes'ine Kamber evine şeye gideceğiz. Sen getir ismini. Nereydi Kamber?
Yemek yemeye mi?
Yemek yemeye mi gidelim önce?
Başka nereye gidecek?
Neva'ya şey almayacağım mıydı?
Ha he onu.
Baba demeseydim be keşke.
Vallahi unuttum.
Demeseydim. Yine de alalım gidelim Neva'nın şişini, elbisesini, dayısının şişini. Evet, Neva'ya elbise alacak arkadaşlar. Şimdi A V M'ye gideceğiz Kamber'le. Onu halledeceğiz inşallah. Oldu arkadaşlar, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu anda A V M'ye geldik. Kamber e, Neva'mıza elbise beğenecek ama beğenemedi bir türlü. Bakalım bakalım. Önce de Defaltı'ya doğru gidiyor. Kamber baba.
Baba.
Ne ettin, bulamadın mı?
Yok ya.
Hı? Evet, Gel. Bir de defoltaya bak bakalım.
Evet oraya bakar, orada yok. Var da iyiydi.
Var da biz beğenemedik herhalde, değil mi? Bir de buradaki çocuk şeylerine bakalım bari neresi.
Bir tane sarı buldum, o da açmadılar telefonu. Göstereceğiz. Bu olur mu diye açmadılar.
Burada bebek şişesi nerede ki? Şuraya bak Kamber, orada var. Değil mi? Gir bak. Şurada değil mi bebek şeyler? Hani bebek şişesi de yok oğlum. Evet arkadaşlar, şu anda e, Kamber'le çarşıya geldik. Çünkü aradığımız elbiseyi bulamadık. Kamber de beğenmedi, ben de beğenmedim de.
Ee,
Hayır, çarşıya gelelim, çarşıda bakalım. Önce bir karnımızı doyuralım. Ee, karnımızı doyurduktan sonra inşallah aradığımızı bulursak bulacağız. Bulamazsak yok. Değil mi lan? Neymiş la bunlar, neymiş?
e yani orada var mı?
Ağustos. Lüleburgaz çekici belgesi herhalde. Çekerler miymiş?
Yok şimdi var.
Arabaları çekecekler. Kaldırsınlar değil mi yaptılar?
Ne?
Arabaları herhalde kaldırsınlar diye şey yapmışlar.
Yoksa bakmadı.
Çek, çekici. Çekici şey koymuşlar işte arabalara.
Niye ki?
Kaldırsınlar buradan. Bayram var ya orada. Bayram şeysi var.
Ama kaldırmamışlar.
Hı?
Götürmemişler.
Götürecekler. Uyarı yapmışlar.
Evet, bak hepsine bari hepsine.
Evet. Şu anda gidiyoruz çarşıya. Ne yiyelim baba?
Vallahi sağ.
Hiç fark etmez mi?
Yani.
Seni merak ediyorlardı. Kamber'i görseydik iyi olurdu falan diye. Geçenki videomuzda geçen neye gittiydik ya. <laughs> O zaman diyorlardı Kamber'i görseydik diye.
He. Ha.
Kamber işte burada arkadaşlar. Kamber çalışıyor. Kamber yalnız kalacak.
Eyvallah.
Dur bakalım. Ne?
Eyvallah.
İnşallah bir ay bir buçuk ay idare edeceğiz. Allah'ın izniyle ondan sonra işimizi gücümüzü hallettik mi geleceğiz gibi. Oldu arkadaşlar, biz de afiyet olsun, yemek yiyelim. Oradan eve doğru gidelim. Önce buraya bakalım mı? Yoksa yemeğe yedikten sonra bakalım.
Ne yiyelim.
Yemeği yedik mi bakalım elbiseye. Evet arkadaşlar. Kamber. Ee, Neva'nın elbiselerini aldı Kamber dayısı. Tek tek gösterirler öyle.
Onları aldım ki.
Hmm. Çıkardı çıkardı onlar. Ee, e, onlar dürleseydin Kamber. Bunlar yıkanacak zaten. Yıkanmadan şey edilmez diyorlar. Giydirilmez diyorlar. Bu da ceketli kazak gibi bir şey aldı arkadaşlar. Takım olarak o da takım olarak.
Geliyor.
Eh.
Kuş geliyor diyor.
Hmm. O da güzelmiş. Güle güle giysin. Dayısından hediye.
Tam koy oğlum, dülle koy onları, onları ablan yıkayacak yani. Öylece giydirmezler değil mi? Değil mi?
Yıkarlar, ütülerler öyle.
Değil mi? Evet arkadaşlar, kongre meydanındayız. Geçen bir tane ee, ablamız mı gayrı? Kimse bilmiyorum tam olarak da. Vallahi bir tane seyircimiz Lüleburgazlıymış. Herhalde Lüleburgaz'da kalmış, yaşamış herhalde dört beş sene mi ne kadar yaşamış bilmiyorum. Geçen gün Lüleburgaz şey, Evren sekizi çektik. Evren sekizde e, tanıdı orayı. Bir tanesi de yazmış Evren sekizin e, çok kirli olduğunu. İşte nasıl piknik alanı diye yazmış. Doğru, haklısınız. Çünkü niye derseniz e, herkes yediğini orada bırakmış gelmişler arkadaşlar. Hiçbir şey kalmamış. Evet, herhalde bayram mı var ne var ben de anlayamadım. Ne var oğlum? bir Ekim mi bir Kasım mı ne bu? bir Kasım İşçiler Bayramı mı ne var?
Ceza öyle ceza değil.
Bayrak mayrak şu asmışlar.
Ben de neden diyorum şaşırdım yani. Ben de ne cezası geliyormuş oluyor dedim.
Onda piknik alanını gerçekten berbat etmişler arkadaşlar. Yediklerini yedik, yediği yerlerde bırakmışlar. Ondan sonra orada bir sürü köpek yavrusu var, şey var. Yani bir belediye olup da toplayıp da bir kenara koyamadılar hayvanları. Hayvanların hepsi uyuz olmuş orada. Bakanı çeken de yok hayvanların. Biz de Kamber'le gittik o gün işte Evren sekizde. E, vallahi yiyemedik de sinekten minekten bir görseniz çok berbattı. Ondan sonra yiyebildiğimiz kadar yedik, yemediğimizde kaçtık. Ekmek arası yaptık geldik. Şöyle bir çekim yapalım yine. Burada son gün. Bir ay bir buçuk ay yok inşallah. Anlatmam ki sen de baba.
Vallahi ne anlatayım baba aynı.
Aynı mı?
He ya, gidiyor geliyor.
Nereye gidip geliyor?
İşe hemen bitiyor işte.
Alıştın gari.
Öyle ha. Hemen geçiyor zaman kaç. Hemen sabah gidiyorsun gidiyor akşam bir bakıyorsun işe, işe gitmemişsin.
Ne? Ben gitmem diyordum. Sonradan geldin. Sonra da koya gitmem diyor arkadaşlar. Koya götürümdüm. Ben gitmem daha iki üç ay daha duracağım ben diyor. Ben de iyi o zaman dedim. üç ay daha duracak bakalım. Evet arkadaşlar, hazırlığı yaptık. Çantalar mantalar hepsi hazırlandı. Kamber de dolabını yerleştiriyor. Geçen bunu da çöpten bulduk arkadaşlar. Musa'yla gittik getirdik geldik.
Üç kişi bölüştürdük. Aşağı Musa'nın idi. O en üst benim idi. Şu yanlarda Kamber'in idi. Şimdi Kamber'le Musa'ya kaldı bu.
Miras geliyor.
Evet. Bizim bekar evi de bura arkadaşlar. Burası bodrum katı. Bodrum katında işte şurası benimkiydi. Şurası Kamber'in, şurası Musa yatıyordu. İki oda da burada var arkadaşlar. Bir oda şurada var. Şöyle göstereyim. Bir oda da burada var. Burada da yabancı bir tane arkadaş kalıyor. Evet. Var mı başka bir şeyimiz oğlum? Hmm.
Ha, bunlar olmadı.
Kulaklığımı da koyayım. Musa ona su doldur da bir termosu bir doldurmalım ben. Şu ona sıcak su alsana hemen.
Şu, şunu götürüyorum.
Ha onu götürün.
Niye kapanmıyor?
Kapanır la onun şeyler dişleri tutma herhalde Kamber.
Bu dişleri niye tutmuyor?
Dişleri var. Olsun bakalım. Bırakın mı?
He he sarı oltan bir.
Tamam burada dursun, şöyle biraz geri açayım. Evet. Başlasın abi. Tamam.
Bıraktım. Demişti babam bana.
Şimdi aşağıda ne varsa onları getir oğlum. Tüpümüzü getirdin mi?
Yok önce getireceğim.
Su getirseydin keşke de. Hadi. Onları bize getir hadi. Evet arkadaşlar, şimdi su getirmeye gitmiş. Biri de kuyularına su getiriyor. Kadirimiz. Musa <laughs> da kaçıyor. Dur oğlum. Arabayı daha yeni yıkattım. Arabayı dökmeyin lan. Araba daha yeni yıkanmış.
Hayırlı yolculuklar abi.
Oldu, kendinize iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Musa'ya bak abi. <laughs> Musa <laughs> nereye gidiyor? Gel lan gel. Aban ne gör? Gel lan Musa.
Çek babam haberi.
Oldu arkadaşlar. Hadi görüşürüz inşallah. Çayımızı kahvemizi yaptık. Şeker attım mı? Attı herhalde. Şöyle göstereyim. Termosu termosu da koydum arkadaşlar.
Sıcak su doldurdum, kahve aldırdım arkadaşlar. Geceleyin kahve içiyoruz. Saat bir buçuğu geçti. Yarın sabah servise gideceğiz yine. Millet hala yolda gidiyor arkadaşlar. Termos da iyi sıcak tutuyormuş arkadaşlar. Gerçekten aldım ama çok memnun oldum. Termostan. İyi oluyor. Arabaya koyuyorum arkadaşlar. Çay sağda solda çay kaynatmaya gerek yok. Ya içine çay demleyip koyup geliyorum. Ya da içine sıcak su koyuyorum ki buraya geliyorum, burada içiyorum. Mesela böyle yerlerde kaldım mı balığa gidince gidince oralarda falan güzel oluyor arkadaşlar. Hemen hazır, hemen dolduruyorsun, içiyorsun. Bana afiyet olsun arkadaşlar. Şu anda gece saat kaç? Saate bakmam lazım bir saniye. Saat biri yirmi geçiyor şu anda. Ee, neredesiniz derseniz yola çıkmıştım. Ee, bugün arabanın turbosu değişimini yaptılardı. Onda egzoz, emisyon ne bileyim neyini kontrol edin diye araba lamba yaktı. Ben de yol yardımını aradım. Yol yardımı da beni İstanbul'a yönlendirdi. İstanbul en yakın İstanbul yeriniz dedi. Oradan bir servise geldik işte, yarın otuz Ağustos muymuş, otuz ne bileyim ne, Zafer Bayramı mıymış neymiş. Ee, ondan dolayı da her yer kapalı. Bana bir açık yer servis buldular. İşte yarın Allah kısmet ederse saat sekiz buçukta tekrar servise gireceğim arabayı göstermek için. Fazla ilerlemene, ilerlemeyin dedi. Belki bir şey olur dedi arabaya. Uzun yola gideceğim dedim. Uzun yol yapmayın dedi. Tekrar Lüleburgaz'a gidin dedim. Lüleburgaz'a da göndermediler. Çünkü Kumburgaz'da kaldım. Şimdi İstanbul Zeytinburnu sahilindeyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle daha insanlar bir buçuk olmuş. Daha insanlar komple şu anda sahildeler arkadaşlar. Geçen motorları görüyorsunuz. Vallahi diyorum ama bu insanların evleri barkları yok mu ne? Ben de anlayamadım vallahi. Saat bir buçuk olmuş. Yemin ederim daha herkes dışarıda arkadaşlar yani. Bildiğiniz gibi değil yani. Hep de çoluk çocuk yani. Geceyle ne işler var geceyle sokaklarda ben anlamadım yani. Allah sonumuzu hayır getirsin. Ne böyle? Böyle olur mu ya? Neyse diyeceğim bu arkadaşlar. Sahil gerçekten dolu. Şöyle bir tur attım. Baktım herkes burada. İstanbul'un yarıdan çoğu Zeytinburnu'ndakiler burada. Onun için yarın sabah bekleyeceğim arkadaşlar. Yarın servisten ne haber çıkacak onu da bilmiyorum. Yarın inşallah iyi bir haberlerle ararız. Çünkü bilgisayara bağlanacakmış araba. Bilgisayardan ne olduğunu çıkacağını çıkardılar. Belli oldular. İşte bugün az bir yere kaldı arkadaşlar. Gitmedim oraya kadar da. Aslında gitsem kahvem var. Kahveyi de alsam gelsem iyi olur arkadaşlar. Şöyle kalkayım bir. Arabadan kahvemi alayım gelim de kahvem için. Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuzun sonuna da geldik. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Allah'ım sağlık sıhhat versin arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim sahilde. Komple adam, her taraf adam. Her yer insan. Vallahi. Gece saat bir buçuk olmuş, daha millet hep burada. Evet. Biz de yolda kaldık. Biz de bir an önce evimize varalım diye uğraştık ama <laughs> Allah kızı, hani bir laf var. Ee, bir tanesi bunu bir anlattım da bir daha anlatayım da öyle kapattım. Kapanım şimdi yapayım şeyin, videomun. Yani ben yine dedim de e, adam bir tanesi demiş ki yarın yağmur yağarsa demiş şeye gideceğim demiş. Hayır, kahveye gideceğim demiş. Yağmur yağmazsa demiş tarlaya çüstürmeye gideceğim demiş. Ondan sonra avrat da demiş ki inşallah avrat herif inşallah dedirmiş. Ya ya inşallah maşallahını bırak demiş. Yarın yağmur yağarsa kahvedeyim. E, yağmazsa tarladayım ya. İnşallah diye herif inşallah inşallah boş ver sen demiş. Adam gece kahveden kahveye gitmiş. Gece eve giderken polisler çevirmiş bunu. Ondan sonra polisler de demiş ki kimlik kontrolü yapıyorlar. Adamın üzerinde kimlik yok. Sen gel bakalım bizimle doğru karakola. Karısı da beklemiş beklemiş sabaha kadar kimse yok. Ne herif var ne bir şey var ortada. Sabah saat işte sekiz dokuz gibi adamı salmışlar. G B T'sini sorgulamışlar. Adam temiz çıkmış gelmiş dokuz on gibi evine gelmiş. Tak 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 kapıya vurmuş. Ondan sonra kadın demiş ki kim o demiş. O da demiş ki inşallah benim demiş yani. Bizimki de o hesap ama biz inşallahımızı çektiydik. Allah yolumuzu açık etsin dedik. Demek ki var bunda da bir hayır. Bizi burada koydu Allah. Daha belki de daha büyük bir şeyler olacaktı. Kurban olduğum Allah. Yolumuzu kesti. Zeytinburnu'nda kaldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Herkes kendine iyi baksın. Bir kusurumuz olduysa affola. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, bizde kalın. Zeytinburnu'ndan kucak dolu selamlar, sevgiler herkese.